Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her oyunda çalışan Roblox'un bir hilesini göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim. Şimdi ben ilk önce kullanacağım program şu. JJ Spoiled V5. Ben bunun indirme linkini açıklamada veririm. Şimdi hemen oyuna geçelim. Ben Ninja Legend'da göstereceğim. Çünkü Ninja Legend'da işe yarıyor. Bütün oyunlarda işe yarıyor aslında. Ben Ninja Legend'da deneyeceğim. Evet, oyunun açılmasını bekliyorum. Oyun açılsın. Ben geri geri bir devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz videoya geri döndüm. Oyunu açtım. Bu hileyi ama oyunu açtıktan sonra yapacaksınız. Eğer oyunu açmadan yapmazsanız oyun error verir. Şimdi programımızı açalım. Evet, program açılıyor, görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi programımız açıldı. Şimdi ekranın yüklenmesini bekliyoruz. Evet, ekranı yüklendi. Yükleniyor. Şimdi ortada. Şimdi şunun yüklenmesini bekliyoruz. Zaten çok hızlı sürüyor. 10 saniye bile değil. 5 saniye bir şey. Şimdi şuradan chat'i kapatayım da. Buradan ata tıklıyoruz. Ata tıklıyoruz. Şimdi arkada büyük bir ekran çıkacak. Evet, böyle bir ekran. Şurada OK'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi modlarımız açılıyor. Bunu kenara alabiliriz şöyle. Oyunun ekranına tıklayınca da oyuna geri dönüyorsunuz. Şimdi ben şurada arka kısmında geçeyim şuraya. Beni görmesinler. Şimdi buradan ben zıplama gücünü 500 yapacağım ve go'ya tıklıyorum. Bakın şimdi bir kere zıplayacağım, dur. Bir kere zıplayacağım, göreceksiniz. Uhu, görüyorsunuz ne kadar ilk adaya çıktım bile. Tek zıplayışta ilk adaya çıktım. İlk adaya çıktım. Görüyorsunuz. Şimdi buradan da ne açayım? Infinity Jump açayım mesela. Infinity Jump'ı açtım. Dur, açtım mı? Şimdi açtım. Infinity Jump açtım, bakın. Şimdi açamamışım. Bunu Infinity Jump'a bayağı bir tıklamanız gerekiyor açılması için. Niye açılmıyor ya? Neyse arkadaşlar, bu bende daha demin açılıyordu. Şimdi niye açılmıyor bilmiyorum. Neyse. İşte böyle bir hile. Bununla istediğinizi yapabilirsiniz. Bütün oyunlarda çalışıyor. Mesela savaş oyunlarında falan aimbot'u açabilirsiniz.
Bunun gibi adda çıkma oyunlarında, simülasyon oyunlarında fly'ı açabilirsiniz. Şuna tıklayınca da CTRL basılı tutup bir yere mouse'la tıkladığınızda oraya teleport oluyor. Göstereyim şu şekilde. Ama bunu çok yapmanızı tavsiye etmem. Bunu böyle bayağı yapınca error veriyor. Mesela ben şuraya teleportlanacağım. Bakın teleportlandım, gördünüz mü? Hemen buraya istedim. Buraya teleportlandım. Gördüğünüz gibi hile çalışıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bu önceki daha deminki videomun şeyi, daha gösterdiğim videoda Infinity Jump çalışmamıştı ama bakın şu an çalışıyor. Bakın hala hep 23. Görüyorsunuz. Şimdi 22'ye düşer. 22'ye düşünce hemen 23'e tekrar çıkacak. Bakın 21, 23, 22, 23 görüyorsunuz. Tamam. Evet arkadaşlar, işte gösterdim. Infinity Jump'ın çalıştığında artık gösterdim. Bundan da bu kadar. Görüşürüz.